İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin meclisinin Kasım ayı birinci oturumu gergin başladı. AK Partili ve C H P'li meclis üyeleri arasında çıkan tartışma kavgaya döndü. Taraflar birbirlerine su şişeleri, defterler ve dosyalar fırlattı. Grup başkanları masaya çıkarak kavgayı ayırmaya çalıştı.
Su şişeleri, defterler, dosyalar havada uçuştu. İ B B Meclisi'nin Kasım ayı toplantısı gergin başladı. Salonda arbede çıktı, oturuma ara verildi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi Kasım ayı birinci oturumu için bir araya geldi. Oturuma AK Partili ve C H P'li meclis üyeleri arasında çıkan kavga damga vurdu. AK Partili meclis üyeleri Meclis Başkanı Nuri Arslan'ın meclisi taraflı yönettiğini iddia etti. Bunun üzerine C H P Grup Başkan Vekili Ülkü Sakalar söz aldı. Meclis Başkanı'nın meclisi yönetmesiyle ilgili yönetmelik maddesini okudu.
Meclis Başkanı, meclis çalışmalarında düzeni sağlamakla yükümlüdür.
Sakalar yönetmelik maddelerini okurken AK Parti sıralarından tepki yükseldi. Bunun üzerine meclis üyeleri arasında sözlü tartışma çıktı. O tartışma büyüdü, kavgaya döndü. Çıkan arbedede meclis üyeleri birbirine su, defter ve dosya fırlattı. Grup başkanları masaya çıkarak kavgayı ayırmaya çalıştı. Kavga sonlanmayınca oturumu yöneten Aslan oturuma on beş dakika ara verilmesine karar verdi.